Tamamdır. Merlot lobisindeyim.
Okay, I'm in the lobby of the Merlaut.
Pekala Aiden, hadi başlayalım.
Let's do it.
Hackliyorum.
I'm hacking in.
Look at that.
Şuna bak. Veri bulutunda yüzen sırlar ve yalanlar.
Secrets and lies floating in a cloud of data.
Şöylece uzanıp onları toplayabilirim ve sonra hepsi benim.
I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine.
Bizim işine odaklan.
It's ours. Stay focused. They got a nasty security system.
Berbat bir güvenlik sistemleri var. Ne kadar aldık?
How much we got?
otuz saniyede yüz bin dolar.
A hundred grand in thirty seconds.
Tanrı zengine ve ünlüleri korusun.
God bless the rich and famous.
Bizler modern zamanın sihirbazlarıyız.
We are the modern-day magicians, siphoning bank accounts out of thin air.
El sürmeden bank hesaplarını boşaltıyoruz. Dediğini kulağın duyuyor mu?
Hear yourself.
Bu da neydi?
What was that?
Merhaba.
Hello. I think someone else is hacking in.
Sanırım başka biri de hacklemeye çalışıyor. Hadi bir göz atalım.
Let's take a peek.
Atmayalım. Plana bağlı kal Damon.
Stick to the plan, Damien.
Hesapları boşaltıp çıkalım.
Siphon the accounts and get out.
Macera oğlum.
Adventure, my boy.
Üstadına güven. Bir şey alarmı tetikledi.
Have faith in your mentor.
Neymiş bulalım.
Something triggered that alarm. Let's find it.
Ah, lanet olsun, sistemi tarıyorlar.
It's scanning the system. I'm almost there.
Çok az işim kaldı. Kapatıyorum.
I'm shutting down now.
Sakın bir şeye dokunma.
Don't you touch a thing.
Bu da ne lan?
What the hell is that?
İptal etmemiz lazım.
We need to abort.
Daha bitirmedik. Yardımcı ol. Damon, bitti.
Damien, it's over.
Bağlantıyı kesiyorum.
I'm disconnecting.
Aiden. Maurice.
Maurice, you're on.
Evet. Sıra sende.
One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job.
Bağlantılarımızdan biri Merlaut işindeki hackerları arıyordu. Aiden Pearce'e atandın.
You're assigned Aiden Pearce.
Onu indir.
Take him out. Hit the family if you need to.
Gerekirse ailesine saldır. Bu adamın hackerlık günleri artık sona erdi.
This guy's hacking days are done.
Ailesine mi saldırayım? Sorun mu var?
Got a problem?
Hayır yok. Onları iyice korkuturum. O adamın adını bir daha duymayacaksın. on bir ay sonra.
Watch Dogs. Bana inanmalısın adamım. Emri kim verdi? Sö- söyledim ya.
Told you.
Bilmiyorum. Bilmiyorsun.
No.
Ailesine mi saldırayım? Sorun mu var? Hayır yok, onları iyice korkuturum. O adamın adını bir daha duymayacaksın.
You'll never hear from him again.
Ee, ne diyorsun Morse? Beni korkutabildin mi? Sadece bir işti dostum.
I didn't know.
Bilmiyordum. Telefonun diğer ucundaki kimdi? Bana bir isim ver.
Give me a name. They never gave me a name.
Bana isimlerini hiç söylemediler. Öyleyse ben sana bir isim vereyim. Lena.
Lena.
Lena Pierce.
Pierce. I didn't know about any kids, all right?
Çocuk bocuk bilmiyordum, tamam mı?
That wasn't supposed to happen.
Böyle olmaması gerekiyordu. Senden dikkatlice düşünmeni istiyorum.
I want you to think very carefully.
Düşün.
Think.
Dinle dostum. Birisi biliyor olsaydı benimle konuşamazdın.
Even if I knew a name, you couldn't get me talking.
Bu adamlar. Onlarla ilgili hikayeler duydum.
I heard stories, man, that like nothing you ever seen before.
Daha önce gördüklerine benzemezler.
You gotta walk away from this, man.
Bu işin peşini bırakmalısın. Bazı şeylerin peşini öylece bırakamazsın.
Please!
Lütfen, lütfen.
Please!
Emir kim verdi?
Who gave the order? I spoke to him on the phone.
Onunla telefonla görüştüm.
They told me where to find him.
Seni nereden bulabileceğimi söyledi.
That's all I know, man.
Tüm bildiğim bu. Tüm bildiğim bu. Bana isim ver.
Give me a name.
Bilmiyorum.
No!
Bir isim.
A name! Kill me, man.
Öldür beni.
Just fucking kill me!
Öldür beni. Lanet olsun.
Ah! How's your memory now?
Hafızan şimdi nasıl? Morse benimle konuşmadı ama eminim seninle konuştu.
Maurice won't talk to me, but I bet he talked to you.
Kaçmaya devam edemem. Yapamam. Lanet olsun Aiden Pearce'ı. Yeğenini öldürdüm. Peşimi asla bırakmayacak. Kim bu ki bu adam? Ne yapacağım sürekli ensemde? Devam etmem gerek.